Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an biz parktayız. Merhaba Elif.
Buraya.
Nasılsın? İyi misin?
Buraya.
Evet, hava da bugün çok güzel, sıcacık. Parkta şu an bizden başka kimse yok. Kenan Burak da şurada. Tam şurada bekliyor, oynamıyor. Elif Asel de salıncağa bindi. Değil mi Elif Asel?
Evet, bak işte sağlıyorum.
Hızlı mı sallanıyorsun sen? Peki seni parka kim getirdi Elif Asel?
Sen gidelim.
Kimle geldik?
Sen
Başka?
şurada abi bakıyoruz.
Evet, abi de var. Ayaklarını yere sürtme, kaldır ayaklarını. Evet arkadaşlar, hava da iyi olduğu için bugün de Kenan Burak okula gitmedi. Okula gitmediği için parka geldik.
Gitti.
Okula gitmedi. Elif Asel niye gitti diyorsun kızım?
Sakın işte abi kalk götürüyor.
Ama abi okula gitmedi bugün. Sen öyle diyorsun da. Değil mi?
Evet.
Kenan Burak hadi kaysana oğlum. Hadi şu yüksek kaykaya çık. Hadi. Hadi o turuncudan kay. Alkış. Elif Asel. Sen büyüdün değil mi? Abla oldun.
Evet.
Kenan Burak. Ne yapıyorsun? Hadi kay, seni bekliyoruz bak. Hadi. Gideceğiz şimdi arkadaşlar. Kenan Burak'la Elif Asel'ini alacağız Elif.
Sen oraya.
Neyli dondurma alacağız?
Sen biraz da oraya.
Beyazlı dondurma mı alacağız?
Evet.
Yoksa Minecraft'lı mı?
Kattı.
Kenan Burak sen neyle dondurma istersin oğlum? Çikolatalı dondurma mı? Evet, Kenan Burak çikolatalı dondurma istiyormuş arkadaşlar.
Bir, biraz istiyorum.
Sen de beyaz dondurma mı istiyorsun Elif Asel?
Evet.
Tamam, sana da...
Ayak ayak.
Evet, o beyazdan alalım, tamam mı?
Um,
Evet arkadaşlar, parkımız böyle. İki tane büyük, bir tane orta, bir tane de şu karşıda görünüyor mu bilmiyorum. Küçük bir kaykay var.
bir karşı büyük öyle.
İki tane de salıncak var. Evet, bir tane kaykay Elif Asel'e göre arkadaşlar, siz biliyor musunuz? Bir tane küçük kaykay var orada. Elif Asel ona biniyor. Abisi de bu iki tanesini, üç tanesini biniyor şu an o beklediği yerde.
Ben büyükten biliyorum.
Evet, sen bir yerde binebiliyorsun ama seni tutamadığım için düşebilirsin diye bindirmiyorum Elif Asel.
Çok çok.
Evet. Kenan Burak hadi bay bay yap. Bana bakarak bay bay yap. Hoşça kalın. Bay bay yap Elif Asel.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Tek.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.